Böyle erotik bir giriş yapmak istedim. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sorudan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'tayız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok değişik bir şey yapacağız. Çok değişik değil aslında ama diyecek bir şey bulamıyorum başka cümle olarak da. Bugün Minecraft'ta Fenerbahçe'nin stadını yapacağız. Şükrü Saraçoğlu stadını söyleyeyim, dilim sürçtü söyleyemiyorum. Ama bu videoya on bin like. Tamam, şaka yaptım. on bin like üstü gelirse ya da gelmezse de ben gene de yaparım çünkü ben kendim biliyorum. Gelirse ama daha iyi olur, içim daha ferah olur. Daha ileri gidersek Trabzon Beşiktaş diye gideriz. Neyse, hiç vakit kaybetmeden direkt geçelim. Aynı büyüklükte yapmayı düşünüyorum. Aynı kocamansınlıkta, yani küçük falan yapmayı düşünmüyorum. Aynısını yapacağım. Aynısını yapmayı düşünüyorum. Neyse, hiç vakit kaybetmeden direkt videoya geçelim. Boom. Evet, geldik, şimdi burada yeni dünya oluşturuyoruz ve zorluğu biraz daha azaltacağız ve hileleri falan kapalı olsun, zaten bilmiyorum yapmayı bunu. Üçüncü dişim. Zorluk e, barışçıl olsun ki bizi delmesinler. E, yaratıcı modunda. Şimdi buraya Şükrü Saraçoğlu, yok Fener. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadı yazdı ve direkt şimdi başlayalım, bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum yani. İnşallah yapabileceğim yani, ben de bilmiyorum yani, bakalım nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Büyük bir alan seçmemiz lazım ve Fenerbahçe'nin e, stadının yemek karşısında zaten Marmaray e, var, Marmaray. Evet, şu an köpek gibi va, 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 diye konuşuyorum şu an. Ulan kodumun domuz altıma sıçtım, ne yapıyorum? Bizi yine dağ taşa attığı için güzel bir mekan bulmaya gidiyorum tekrardan. Bak kasma, bak görüyorum kendimi, kasma ya. Aha köy. Çökez ya, kasmasana. Ne haber lan at? Neyse, aslında Fener stadını böyle kö e, köylerin yanına yapsa, yani Fener'in stadının yanında zaten böyle eski püskü binalar, evler var zaten, gitmediğim yer sanki. Şimdi nereye yapsak stadı acaba diye düşünüyorum. Belki ilerletirsek e, Marmara'yı da koyarız lan. Marmaray karşısında duruyor ya stadın. Tabi İstanbul'da olmayanlar bu ne anlatıyor amına falan diyebilir. Güzel mekan bakıyorum da yok ya. Ananı aşağı. Ay başım döndü. Woohoo! Tamam, tam şuraya böyle güzelce ne yapsak bence fena olmaz. Buradan çıkın derim çünkü T N T'ler yerleştireceğim buraya. Gelirseniz uçabilirsiniz. Şimdi bunu aldık. Kafamı tutuyorsun lan sen bana. Tamam, aldık şimdi çakmak taşımızı falan fistan aldık. Ya ne m m b ya gelin buraya, gelin. Sen de gel. Gel. Hanginizi m'ledi? Gel. Geçmiş olsun. Artık m'leyemeyeceksiniz. Evet, hayvan katliamı yaptık. Evet, şimdi işimiz yoksa burayı düzleştirmemiz lazım. Buradan bence başlayalım. Zaten e, zeminin rengi herhalde böyle olacak zaten. Çift. Çizgiler içinde bunu yapacağız. Yani böyle böyle hatta başlayalım, hatta direkt çizgileri koymaya böyle stadın. Ya stadın diyorum, halı sahanın. Ondan sonra dışını yaparız. Zaten ilk önce içini yapmamız lazım bizim. Buralara bir kır. Ne kadar uzunlukta olsun. Böyle bir halı sahanın etrafında koşmuştum ben zaten bir ara, oynuyordum önceden. Tabi bizi delmişlerdi de oralarını attırmayın bana. Koşsa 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 koşsa. Şu an e, yarı sahaya daha gelmedik.
Ya çık şu önümden ya. Lan denize geldim. Abi sığmaz buraya ya. Uuu, burası iptal abi, başka yere bakacağız. Daha büyük yer yok. Şu dağı patlatsak ne olur? Ben şu dağı uçurup geliyorum bak, hıp hızlandırıyorum şu an. Evet, bu biraz zaman alacak. Patlayın abi serisinden. Stadı buraya yapmaya karar verdim ben. Tamam tamam yapacağız, buraya yapacağız. Bu videoyu Fener Galatasaraylılar izlemez bir daha ama. Ama sizinki de yapacağım. O yüzden like atın, sizinkini de yapayım. İlk önce Trabzonspor'unkinden başlamayı düşünüyordum da ondan sonra beni sarmadı fazla. Ben bu arada yanlış taraftan kazmaya başlamışım yani. Baksana ben nereye koymuşum, ben ne yapmışım ya. Baksana ben buralara kazdım, yanlış gitmişim yani, o kadar yamuğum. Koy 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 çizgileri koy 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 koy. Bakalım ne kadar oldu. Yeterli mi acaba, onu düşünüyorum şu an. Ha, imkanı yok, yetersiz. Yetersiz. Kodumun hayvanları. Lan gidin ya. Kaybol ya. Otlama yerim burası. Ana buza. Nerede benim elmas kılıcım? İlla sizi katmedeyim yani burada. Anan öldü, şimdi sen de öl. Niye diye gidersiniz? Sabahtan beri mö mö kafamı şişirdiniz ya. Benim alanımdan çıkın diyoruz değil mi size? Tamam, hemen koymaya başlayalım. Hızlı. Bunu illa küçükken e, yapanlar vardır yani. Tek şu an yapan ben değilimdir. Bir şey değil mi? Bence yeterli. Fazla uzatmaya gerek yok. Zaten stadı kocaman yapacağız. O yüzden o kadar da şey yapmamıza gerek yok. Şuradan dönelim. Tamam. Stadın içi yüz metre mi doksan metre mi neydi hatırlamıyorum fazla. Sahanın büyüklüğü yani. Sahanın büyüklüğü, stadın büyüklüğü falan değil. Bakın okuyorum. Fenerbahçe'nin çim saha boyutu yüz beş metre ve altmış sekiz metreymiş. Yani biz göz kararı bir şeyler yapacağız. Yani yüz metre var mıdır yok mudur onu şey yapacağız. Diyelim koşuyoruz. Vıttırı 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 koşuyoruz böyle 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 böyle. Hatta biz uzun yaptığımıza eminim. Bak stadın büyüklüğüne bakın. Bence bayağı ideal oldu. Tamam tamam büyük değilmiş, tamam. Şuradan dizmeye başlayalım. Başla, diz diz diz. Bakalım nasıl oldu. Biraz daha büyüteceğiz. Ya bak gidin. Ya sizi T N T ile öldürmek istemiyorum, gidin. Bence ideal. Tamam. Lan çok küçük gözüküyor böyle ya. Ama bak düştüğün zaman düşün ki burada oynuyorsun bak düşün. Kaleler maleler falan fistan derken. Evet akşam oluyor, o yüzden yatak almamız lazım hemen. Akşam olmasını da sevmiyorum ya. Hilesi milesi var tamam da yani bilmiyorum ben, boşuna bana anlatmayın öyle şeyleri. Tek bir bölümde bitirmeyi düşünüyordum aslında ama çok uzun sürüyor. Ee, max bir bölümde falan bitirebiliriz diye düşünüyorum böyle şey yani stadı falan işte. Ananı görmüyorum. Görmüyorum, açın şurayı. Abi stadın dışını nasıl yapacağız ya, ben ondan korkuyorum. Tamam, çizgiyi biz nereye kadar yaptık? Bayağı gittik ya. Bir tane daha otlanmış pezevenkler. Bir tane değil, iki tane varmış. Tamam, çiçek böceklerin hepsini koparacağız zaten. Tamam, burası idealse ben buradan tekrardan dönüyorum. Şuradan dönüyorum ben hocam. Bu modu bazıları e, şeyde istemiş, e, hayatta kalma modunda istemiş de hayatta kalma modunda sence yani çok uğraşırız yani, bayağı uğraşırız. O yüzden ben öyle sıkılırsın sen ben. Bir hemen sıkılır hemen siz sıkılırsınız, sıkılırsınız. O yüzden yapmıyorum ben. Şuralara da uçur. Yerleştir yerleştir. Aynı atmosferi yapmaya çalışacağım bu arada. Orada baktım YouTube'dan yaparlar varmış ama benimki daha güzel olacak. <laughs> Ne kadar var daha ya? Tamam bir de buradan yapalım biraz da. Kas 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 kas. Hadi ya, sabahtan beri bir sadece bir çizgi koyacağız, hala uğraşıyoruz ya. Daha neler neler var ya. Ananı avra. Tamam bitti. Sahanın etrafı bitti. Bakalım şöyle ananı avradını. Evet kocaman X oldu böyle. Tamam böyle iyi oldu mu ya? İyi oldu mu lan? Allah'ını seviyorsanız bak sakın ince kaldı yani şöyle kaldı demeyin bana. Vallahi kalpten giderim ha. Abi öyle geliyor bana da ya. Abi şu çizgiyle şu çizgi çok yakın oldu. Oo. Aynen abi biraz daha büyütmemiz lazım bizim bunu. Şuralara falan getirmemiz lazım. En az şuralara falan gelmesi lazım. O yüzden ben tekrardan hiç üşenmeden yapıyorum bunu ve size hiç izletmeden direkt geçiyoruz bak. Bakın şuraya bir bakın. Şuraya bir iyi bakın. Burada kocaman bir stad olacak bak düşünün. Burada kocaman bir stad olacak. Tamam bence bu kadar şeysi yeter yani. Tam şuradan bir devam edelim tekrardan. Hemen devam edip geliyorum. Siz izlemenize gerek yok.
Aa, ateşe verdim her yeri.
Bunun büyüklüğü tam oldu. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Tamam oldu. Buradan devam ediyoruz. Daha da şey yapmıyoruz. Ananı aşağı düştüm lan. Sahamızın altından mağara geçiyor. Allah belanı ya. Daha fazla ilerlersek tabi severseniz e, Real Madrid'in Barcelona stadına falan biraz kayarız böyle. Onların da stadı yaparız yani. Minecraft sararsa tabi. Abi yerin niye aşağısı var ya? Allah'ım koy koy bitmiyor vallahi, daraldım yemin ederim öleceğim burada, vefat edeceğim ha. Oh be geldik ya. Sadece çizgileri bu kadar zorluyorsa yemin ederim var ya biz yandık ha. Oy bitti. Vallahi bitti, ömrüm bitti vallahi bak şu, şu an çok küçük duruyor. Bir de bunun etrafını şey yapacağız ya. Uuu. Galiba şu anlık bu seferlik sadece sahanın içini yapacağız. Çünkü yetmeyecek, çok uzun olacak, aşırı uzun olur yoksa. Bölüm bölüm yapıp daha da çok sardırabiliriz yani, ben ondan diyorum. Akşam oluyor ben gene yatacağım, zıbaracağım, ben böyle yattım direkt. Kardeşim buradan gider misin? Bak seni güzelce uyarıyorum. Ya çık sahamın içinden ya. Evet şimdi döşeyelim. <laughs> Döşeyelim direkt böyle.
Kime?
Şimdi direkt çimen alalım. Çimen böyle çimenli toprak aldık. Neyin yerine alalım? Şunu at. Bunlar ne Allah'ını seviyorsan ya. Hemen böyle direkt sahanın etrafını böyle döşemeye başlayalım. İnşallah bitki çıkmaz yani. Şunlardan çıkmaz. Umuyorum ki çıkmaz. Çıkarsa sıçtık. Tadilat görmesi lazım sahanın sürekli sürekli. Bazı yerlere havada ya. Abi aşırı büyük yaptık. Çok büyük sıkıntı yap çıkardık kafamıza ya. Baksana daha buralar var ha. Bu ne lan? Ha inekmiş, dur öldürelim. Biç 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 biç. Hatta şöyle direkt şey koyalım hatta bak. Şunları şuraya kır. Şöyle şöyle şöyle. Hatta sadece şöyle mi olsa bakalım. Aynen şöyle de oldu yani. Korner çizgisini koydum. Korner çizgisi bence güzel oldu. Tamam. Oo, abi çok büyük yapmışız ya. En az on beş bölümde biter bu saha ya. Neyse o zaman sürekli başta aynı koyup duracağım yani. Benim yapabileceğim bir şey yok bu durumda. Seriyi koy koy koy. Ananı avradını bak koy ya. Tamam başka nerelere koyacağız? Başka nerelere koyacağız? Nereye acaba koyacağız? Baksana daha. Daha şu an yüzde sıfır bir yanca yaptık ya. Harbiden bayağı uzun işmiş ya. Dur T N T'leyelim bari. Güm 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 patla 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 hadi. Allah'tan çizgime gelmedim vallahi deşerdim seni bak. Yemin ederim bu en az yirmi bölümde bitmeyecek ve çok eminim bundan. İnşallah daha erken bitirebiliriz. Bütün hızımla çalışıyorum. O yüzden ekrana fazla bir şey koymuyorum yani. Buradan çim mi çıkmaya başladı lan? Bunlar yoktu burada. Vallahi uğraşamam ha.
Ama yavaş yavaş bitiyor. <laughs> Bitmiyor. Bitmiyor, Allah belanı vermesin. Büyük ihtimal altını boş bırakacağım, yoksa vallahi uğraşılmaz böyle doldurmakla ya. Abi gerçek stat'tan daha mı büyük yaptık biz? Böyle bitmiyor ya. Bu işe başladık mı bir kere mızmızlanmayacağız abisi. O yüzden direkt başlayacağız. Allah'ım bak üç saattir yapıyorum bitmiyor ya. Bakayım ne kadar ilerledim. Mesela vallahi bitmiyor, billahi bitmiyor. Ananı avradını, buralar çimleniyor. Bana Minecraft'ta ta verebildiğiniz tavsiyeleri verin. Önemli olan tavsiyeleri. Mesela eğilmeyi bilmiyordum ben mesela. Hani Granny'de eğilme falan böyle sövmüştüm yani, böyle eğilme falan var mı böyle böyle diye. Siz demiştiniz altına blok koy, işte e, basamak koy, eğiliyor falan fistan demiştiniz. O mesela yararlı oldu mesela, böyle yararlı şeyler de söyleyin bana. Ay, keşke hile yapıp düz, dümdüz yapabilsem. Ya ver şu T N T'yi. Sizle mi uğraşacağım ya? Ah ya Allah Allah. Akşam oldu ya. Ben gene zıbaracağım. Hadi ya Allah Teala ya. Yanlışlıkla bir tuşa bastım, şey oldum. F oyunda, F F F oyunda, F oyunda, F F F F ananla. Var ya, hileleri kapatan aklımı tecavüz edeyim. Hile denedim burada, olmadı. Yemin ederim eridim burada, sabahtan beri yapıyorum ya. Ya abi yok, hile yapmam ben zaten. Ee, lazım şu an. Şu an ciğerim çıktı benim. Yapana kadar ömrüm tükendi abi. La kaybol! Seni doğrarım ha. Köpek oğlu köpek. Kaybol lan. Zaten sinirlendim, burada gebereceğim ya. Allah'ım beni al. Allah'ım öleceğim herhalde. Bana yorumlarda yazın. Daha hileyi ala, e, geri alabilir miyim yani? Nasıl diyeyim size şimdi? Yani geri hileli yapabilir miyim oyunu? Ben onu bilmiyorum. Ayarlardan falan böyle geri hileleri açma falan var mı? Çünkü hile dediğim yani şu an izleyemeyeceğiniz kadar boş şeyler var. O yüzden diyorum. Şu stadın etrafını yapıp siktir olup gidelim ya, yeter ya. Güya yarısını falan yapacaktık ya. Baksana abi. Bak bak hemen doluştu köpekler. Şuraya bak. Ama o kadar da fazla kalmamış yani. Bitmiş neredeyse. Bak örümcek misin ananı. Burasını da örümcek kaptı hemen ya. Çık lan. Bıktım. Tamam, sakince üçer üçer ilerleyelim. Ama arkamdaki kemik torbasını sikeceğim ama sonra. Aman patlarsın, bir katkın olur. Allah'ım terledim. Allah. <laughs> Vallahi öldüm burada, yemin ederim bayılacağım. Abi sabahtan beri koyuyorum. Gözünü seveyim bunu deme bana ya. Ya hayırdır ya. Nereye geliyorsun sen? Şu stadın sadece şu içini, iç tarafını falan böyle bitirelim. Ondan sonra ben gider artık hileyi ararım bulurum. Siz bu videonun altına yazın işte hileyi geri açabilirsin Emo. İşte bana tavsiye verin, sırtım kaşındı. Yoksa böyle ömür geçmez, vallahi darlandım burada, gebere gideceğim. İzleyene kadar burada üç buçuk saattir izleyene kadar yapsaydım bittiydi çoktan ya. Ya sen nasıl çıkıyorsun buraya ya? İn lan aşağı. Abi akşam olduğunu unuttum. Gün batımı oldu ya. Uyumayı unuttum. Baksana günaydın. Günaydın. Öldüreyim mi illa seni ya? Bak abicim ya. Bak biraz daha iyi oldu. Bak düzeliyor bak düzeliyor düzeliyor. Bak güzel olacağını düşünüyorum. Ağzına sıçayım, ne oluyor? Ee, lan!
Işınlandı ibne. Taşımı bak baba. Bak taşımı aldı. Hadi intikam al hadi hadi hadi. Lan oğlum yavaş lan. Hayvan oğlu hayvana bak. Lan ışın lan ölmüyor ya. Nereme girdin? Abi imkanı yok. Bu kadar yapıyorum. Sabahtan beri yapıyorum. Yapma bana bunu ya. Eğer şu bana hileyi aktifleştirmeyi falan böyle bana yorumlara kodları yazsanıza. Ben burada kodları modları öğrendim ama biraz daha anlamadım. Bana onları bana yazarsanız e, sevinirim. Esselatu vessel öleceğim. Şuraya şey çizgimizi koyalım hemen şöyle şöyle. Hop şöyle şöyle tamam. Gene korner çizgisi. Korner çizgisi böyle mi? Daha iyi böyle böyle daha ya manyak mısın ya? Bize gerizekalı gibi. Tamam böyle daha güzel oldu abiciğim. Hatta öbür tarafları da yapalım. Ya, mimari ne kadar uzunmuş ya. Bu millet bunu iki senede stad yapıyor. Tamam burada oldu. Oraya koş. Şöyle gördükçe. Aa baksana şuranın büyüklüğüne ya. Bak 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 bak. İyi bak. Sabahtan beri yapıyorum. Daha yarı sahanın çey ya çeyrek bitti ya. Çeyrek bitti neredeyse ya. Baksana abi daha. Uuu. Ben o zaman şöyle bir şey diyeceğim. Bu videodan sonra ben e, akşamları işte ne zaman olursa ben bu sahayı tek başıma bitiririm video dışı. Artık zaten e, asıl olay stadı yapmak. Çimenleri değil. Öyle öyle bitiririz diye düşünüyorum da bu ya bitmiyor abicim ya. Vallahi bitmiyor ya.
Bitecek, bitecek.
Ben bir iki dakika daha yapar siktir olup giderim. Yemin ederim burada belim kopacak. Ondan sonra e, bölümü devam ederiz. E, şu an çok kısa oldu biliyorum. Yani neredeyse hiçbir şey yap başlamadık yani çimen bile bitmedi. Daha stadı yapacağız, kocaman stadı. Ama bu stat bayağı büyük olacak, ondan emin olabilirsiniz. Hile mile hurda murda katıp yapacağız. Yoksa bitmez bunlar. Vallahi bitmez, billahi bitmez bunlar. on beş bölüm bitmez. Ama güzel olacağına inanıyorum. Şu ağacı yok edelim, ondan sonra gidelim. Şöyle içine bir T N T, ondan sonra puf. Neyse evde bu kadardı. Daha stad <laughs> Şükrü Saraçoğlu stadını yaptım diye başlık atabilirim ama daha bitirmedik hatta. Neredeyse daha çimen daha oluyor. Neyse abone olmayı unutmayın. Devamı kesinlikle gelecek. Ben bunu tek başıma stadları, e, çimenleri falan yaparım ya da hile hurda bir şeyler izler yaparım. Yorumlarda size bana tavsiye verin. Ne olacak işte, ne olacak, ne bitecek diye falan fistan diye gidiyorum, yatacağım hadi ya Allah Allah. Neyse abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle bye.